Bismillahirrahmanirrahim. Eğer seni yalanlıyorsa şüphesiz ki senden önceki peygamberler de yalanlanmıştı. Halbuki bütün işler ancak Allah'a döndürülür. Ey insanlar! Muhakkak ki Allah'ın vaadi haktır. Öyleyse dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. Ve sakın o çok aldatıcı sizi Allah ile kandırmasın. Şüphesiz ki şeytan size düşmandır. Öyleyse siz de onu kendinize düşman edinin. O kendi taraftarlarını ancak alevli ateş ehlinde olsunlar diye çağırır. O kimseler ki inkar ettiler. Onlar için şiddetli bir azap vardır.
Niye ateşe çağırıyor adamlarını şeytan? Niye baş kaldırınca ne dedi Allah'a baş kaldırınca? Adem Aleyhisselam'a secde etmeyince, baş kaldırınca ne dedi? O zaman bazı gününe kadar bana müsaade et, ben de senin kullarını yoldan çıkarayım dedi. Ya onu yapıyor işte. Allah'a söylediği vazifesini yapıyor. Onu vazife edindi. Ekseri kulların sana hamd etmeyecek. Ama muhlisler hariç onlara bir şey yok. Senin ihlas erdiklerin hariç. Onun için dua ederken Allahümme ceal minel ibadikel muhlisinel muhlasin. İhlasa erdirilmişlerden et diye dua ediyoruz, etmemiz lazım. Allah'ın ihlasa erdirmediklerini şeytan alır götürür. Onun işi insanları cehenneme çağırmak. Ne diyor ayet-i kerimede? Yolun ortasına oturacağım diyor. Sırat-ı müstakim diyor kelime. Aynı Fatiha gibi. Sağdan, soldan, önden, arkadan onları yoldan çıkaracağım. Düşmanı bilmezsen tedbir alamazsın. Düşmanı küçük görürsen yenilmişsin demektir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
İblis dedi ki, bundan böyle benim sapmama izin vermene karşılık ant içerim ki ben de onları saptırmak için senin doğru yolunun üstüne oturacağım.
Bak yolun ortasına.
Sonra elbette onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından sokulacağım ve sen onların çoklarını şükredenlerden bulmayacaksın.
Bak. Ya.
Allah buyurdu, haydi yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Andolsun ki onlardan kim sana uyarsa sizin hepinizi cehenneme dolduracağım.
Ne? Ya bak vazifesini yap. Anladın mı bak güzel kardeşim. Bedir Savaşı'nda Efendimiz'e rüyasında düşmanı nasıl gösteriyor? Rüyasında az gösteriyor. Morali düzgün olsun ve çok gösterseydi diyor, moraliniz bozulur, belki çıkamazdınız. Düşmanı böyle ciddiye almazsan moralin bozulur. Onun için şeytanın bir şeyi yok. Şeytanın bir sermayesi yok yani. Şeytanın bir gücü yok. Nasıl kandırıyor ya? Onlar cehenneme giderken onlar ben diyor sizi zorlamadım ki diyor. Ben sadece teşvik ettim ama siz hemen koşuştunuz böyle.